Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renk kullanarak sıralı, çok kibar, çok da kolay bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 639 numara, Vizon Leylak 298 numara, 20 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde. Gerçekten yapılışı çok kolay hanımlar. Çok da kibar oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Modelin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. Ben modelime devam ettiğim için kaldığım yerden devam ediyorum hanımlar. Siz de başlangıç kısmını burada yaptığım gibi başlıyorsunuz. İlmeğimizi yaptıktan sonra tığımızı herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. Bir zincir çektim. 2 tığ battı boyu kadar örümcek yapıyorum. Tığımın üzerine 2 defa doladım. 1, 2 tığ battı atladım. Üçüncüsünden kapatıyorum. 2, 2, 2 ilmeklerimi çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Trabzanın arasından sabitledim. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. Bir zincir, tekrar örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. 2 tığ battısı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Önce bir, pardon hanımlar, 2 2 ilmeğimizi çekiyoruz. 2 2 2. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Trabzanın içinden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum.
Bir zincir örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. 2 2 2 ilmeğimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Trabzanın içinden kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. 2 2 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. Bir zincir örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. 2 2 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Üst kısmını başlarken başta yaptığımız trabzanın tepesinden 5 zincir ile yaptığımız kipriğin içinden ilmeğimizi sabitliyoruz. Sabitlemeyi yaptıktan sonra tekrar 2 tığ battı boyu kadar örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. Diğer trabzanın kipriğinden kapatıyorum. 2 2 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir kapattım. 1 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Toplamda 5 tane 5 zincir ile kiprik yapıyoruz. 4 oldu. 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Aynı kipriğin içinden bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Tekrar örümcek yapıyoruz. Tığımı iki defa doladım. Diğer trabzanın kipriğinden sabitliyorum. 2, 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 5 zincir çektim, kapattım. 3 oldu. 4, 5. 5 tane kipriğimizi yaptıktan sonra aynı trabzanın tepesinden sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Örümcek yaptım. İki defa doladım. Trabzanın tepesinden kapatıyorum. 2, 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 5 tane kipriğimizi yaptıktan sonra hemen aynı kipriğin içinden sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrar örümcek yapıyoruz.
Örümceğin boyutunu kendiniz örümceğe göre ayarlayabilirsiniz hanımlar. İki defa doladım. Sıradaki kipriğin içinden kapatıyorum. 2 2 2 ilmeğimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Aradan kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir aynı yerden kapattım. 5 tane zincir aynı yerden kapattım. 4 oldu. Ve 5. Kipriğin içinden bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Gerçekten çok kolay, kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.